Elazığ'ın Hankendi Mahallesi ile Küllük köyünde vatandaşlar gece saatlerinde sokaklarda dolaşan domuz sürüleriyle karşılaştı. Özellikle kırsal alanlara yakın bölgelerde görülen yabani domuzlar kısa süreli paniğe neden oldu. Hankendi Mahallesi'nde yolun karşısına geçmeye çalışan domuzlar vatandaşlar tarafından cep telefonu kamerasıyla kaydedildi. Küllük köyünde ise yiyecek arayışı içinde olan domuzlar güvenlik kameralarına yansıdı. Köylüler domuzların özellikle geceleri köy içine kadar indiğini ve tarım alanlarına zarar verme riskinin arttığını belirtti. Vatandaşlar yetkililerden önlem alınmasını talep ediyor. Görüntülenen domuz sürüleri kısa süre sonra ormanlık alana kaçarak gözden kayboldu.
Geçemiyoruz. Dolu dolu bir sürü domuz var. Bitmediler bunlar.